Elif Hanım'ın yüzüne baktığım zaman ilk gözüme batan elmacık kemikleriydi ve bu elmacık kemiklerini ön plana çıkartabilmek için kendisine kare bir kesim önerdim. Çok hafif öne doğru bir uzunluk yapmakla beraber çok da böyle agresif bir kesim yapmadım. Uçlarını biraz incelterek yumuşak düşüşler sağladım. Düz ama yumuşak. Çünkü saç yapısı buna çok müsaitti. Ancak renkte koyu renkleri tercih ederken yanlış tonlar içindeydi ve ben de kendisine daha böyle Brezilya kahvesi yaparak aralarına ışıltılar attım. Böylece tenini daha berrak, daha şeffaf gösterirken göz ifadesini ortaya çıkarttım. Çünkü gözler biraz ufak olduğu için bunu ön plana çıkartmak için saçı koyu renklerde tutmak çok önemli. Eğer açık renkleri arttırsaydım gözler içeri kaçacağı için ifadesi çok donuklaşacaktı ve gözler yok olacaktı. O yüzden biraz bazla koyu rengi tuttum. Aralara ışıltılar atarak bir de face light atarak yüzünü daha canlı, daha parlak gösterdim. Ve şimdi kendisini finale hazırlıyoruz. Birazdan finalde pırıl pırıl, ışıl ışıl ekranlarda olacak.
Elif Hanım'ın yüzünün altın oranı çok iyiydi. Kendisine kullandığım renkler sıcak ve soğuk tonları karıştırdım. Gözler çok küçüktü fakat göz rengi çok güzel. O yüzden e, renkli gözlerde mürdüm tonları çok güzel ortaya çıkıyor. Ben de o tonlarda bir makyaj uyguladım. Fakat gözler küçük olunca biliyorsunuz ki onları büyütmek için çok açık tonlar kullanmamak gerekiyor. Göz kapağına biraz daha koyu bir renk kullandım. Böylece gözlerimiz daha çekik ve iri göründü. Benim için çok keyifli bir çalışmaydı. Birazdan kendisini finale uğurlayacağız.